Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara'da Mehmetçik'le iftar programında konuştu. Erdoğan her ne kadar birileri fitne çıkarmak için sürekli zırvalayıp dursa da biz askerlerimizin deprem bölgesinde yürüttüğü çalışmayı çok iyi biliyoruz. Askerlerimiz deprem bölgesinde fedakarca çalıştı dedi.
Görevi başında olan tüm mensuplarına başarılar diliyorum. Rabbim askerimizi her türlü kazadan, beladan, saldırıdan, ihanetten muhafaza eylesin diyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara'da İnsani Yardım Tugayı'ndaki iftar programında Mehmetçik'le bir araya geldi.
Son olarak altı Şubat depremlerinde sadece üç saat içinde felaket bölgesine hareket için hazır hale gelen bu tugayımıza bağlı doğal afetler arama kurtarma taburu onlarca canımızı enkazın altından kurtarmıştır.
Gündeminde deprem vardı. Askerimiz bölgede fedakarca çalıştı dedi.
Her ne kadar birileri fitne çıkarmak için sürekli zırvalayıp dursa da biz askerlerimizin deprem bölgesinde fedakarca yürüttüğü çalışmaları çok iyi biliyoruz.
Terörle mücadelede kararlılık mesajı verdi. Erdoğan savunma sanayi ile ilgili de önemli açıklamalarda bulundu.
Nerede bir terörist varsa tepesine biniyor, inlerini başlarına geçiriyoruz. Bu gücümüzü karada, havada, denizde daha da artıracak çeşitli projelerle milletimizin huzuruna çıkacağız. Dikkatle, özenle, kararlılıkla sürdürdüğümüz savunma sanayi projelerimizi siyasi ve ekonomik gücümüzün tamamlayıcısı haline getirme safhasındayız.
Evet, çok seveni var Erden Timur'un, tekrar söyleyeyim. Kanalımıza geldi diye çokça mesaj geldi. Selam olsun, iyi ki geldi, hoş geldi. Güzel bir e, katkı sundu. Kariyeri boyunca onlarca dizi ve filmde yer alan ve yetmiş yedi yaşında hayatını kaybeden Köksal Engür. Aksakallı dede olarak biliyoruz onu biz, son yolculuğuna uğurlandı. Ruhu şad olsun.
Kariyeri boyunca ellinin üzerinde dizi ve filmde rol aldı. Leyla ile Mecnun'un aksakallı dedesiydi. Seslendirme sanatçısı, tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu Köksal Engür son yolculuğuna uğurlandı.
Üzgünüm. O benim can arkadaşımdı. O benim daha orta ikiden beri. Radyo, televizyon, sinema, tiyatro. Hiç ayrılmadık. Hep beraber arkadaşımdı. Canımdı, canım. O kadar
Üsküdar Şakirin Camisi'ndeki cenaze namazı için ailesi, dostları, meslektaşları, sevenleri bir araya geldi.
Ve biz abimizi, Türkiye'de çok önemli bir oyuncusunu e, ve sanatçısını kaybetti. Onunla çalışmak gerçekten büyük ayrıcalıktı. Bize meslek büyüğümüzdü. Bize hem disipliniyle hem e, setteki konsantrasyonuyla, sahnelerdeki konsantrasyonuyla bize örnek olan bir insandı. Meslek büyüğümüzdü dediğim gibi. Ee, onunla çalışmak büyük ayrıcalıktı. Örnek bir insandı ee, ve yani bir hastalık geçirdi. İyileştirmek için çok uğraştık ama başarılı olamadık. Ee, yani son görevimizi yapmak için işte sevenleri burada. Ee, ve gelemeye, gelenler burada, gelemeyenler mesajlarıyla destek oluyorlar. Türkiye'ye mal olmuş bir önemli bir e, sanatçıyı, oyuncuyu kaybettik maalesef. E, hepimizin başı sağ olsun.
Çok şey öğrendim. Hepimize çok şey öğretti. Taş gibi bir adamı kaybettik yani. Söyleyecek yani başka bir şey yok gerçekten. Çok hepimizin başı sağ olsun.
Ünlü oyuncunun naaşı kılınan cenaze namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'na defnedildi. Köksal Engür, böbrek yetmezliğine bağlı komplikasyonlar nedeniyle yetmiş yedi yaşında hayata veda etmişti.